Nasıl kaçırdın?
Peki o çok güvendiğin Muammer şimdi
Hamileyim mi dedin?
Hayır.
He?
nerede?
Hamileyim mi dedin?
Hayır.
Ne demişsin?
<laughs> Demedim hayır.
Demişsin demişsin, duydum ben.
Öyle bir şey yok.
Hamileyim kaçır beni dedin değil mi?
Hayır.
Acık bir şey.
Hı?
Senin hamile kalacak halin var mı? E niye o zaman adama öyle söylüyorsun?
Öyle söylemedim ki.
Sanki böyle karşımda 16 yaşında bir genç kız oturuyormuş gibi. Öyle mi hissediyorsun?
Evet.
He?
Evet.
Öyle hissediyorsun.
Hı? Yaşında mı?
Sana buradan bir uçarım. Seni yemin ederim şurada kimse alamaz.
Uç da göreyim.
Bak.
Güzelim ne olursa olsun ben seni affedeyim.
Hafıza sen de güzelim güzelim deyip durma be.
Affedeyim güzelim.
Edepsizlik yapıp durma.
İstemiyorum ben seni.
İstemiyor işte, aşkına gitti baksana. Çocuk bekliyorsun be.
Ya ne çocuğu bekleyeyim?
Ne çocuğu deyip durma sen de. Seyircilere bakamıyor musun utancına?
Utanmıyorum ben kimseden.
Niye utanacaksın ki? Çok gönlün rahat ferahsın.
Kimseden utanmıyorum.
Allah bildiği gibi yapsın seni.
Seni yaparsa ben de yaparım. İşte şeyim varsa getirir, günahım varsa getirir.
Allah nefes alamaz hale getirsin. Günahın çok. Günahın çok.
Aa çekmeyin siz.
Heh.
20 yaşında kız 70 yaşında adama kaçıyor da suç olmuyor da şimdi ben suç mu oldu?
Ama ona da biz kızıyoruz, onu da çok doğru bulmuyoruz. Sen de Meryem Ana değilsin herhalde yani.
Bekliyor.
Nasıl olacak?
Evet.
Çocuk nasıl oluyor hayatım?
Biliyorum.
Şimdi annem kızacak gene ya. Bir adamı eski karısından dinlemeniz lazım. Bak bunu çok samimi söylüyorum. Sen mesela Sena'ya sorman lazım. Demen lazım ki nasıl bu adam?
Ben onunla konuşmak istemiyorum.
Ben seninle çok istiyorum sanki ya. Sana hayran kaldım bugün. Aşık oldum sana.
O zaman konuşma.
Şu yoğsun kaşlarına aşık oldum ben senin bugün.
Konuşma.
55 yaşında insan 38 yaşında insana gidiyor.
15 yaşında kocan sen 15 yaşında anladın mı?
Ha, 15 yaşında doğru.
Sen de 9 yaşındasın ha böyle.
Aynen. Şuna bak.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu Muammer kaç yaşında hakikaten ya?
45 yaşındaymış.
He?
Hayır be.
45.
38 diyorlar.
82 doğumlu. Baktım kimliğine ben.
92, 2002, 2012, 2022.
Onun için mi yaşını erken erken söylüyordu terbiyesiz?
E tamam işte 38, 39 oluyor işte.
Tamam 39.
Ya bir anlatsana ne zaman o böyle aşk kıvılcımlandı?
Parasını sana aşkın getiriyormuş ya.
Fındık toplarken ha.
Şarkı mı söylüyordunuz, ne yapıyordunuz, bir şey mi?
Hayır.
Ha.
İkimiz bir yerde fındık topluyorduk o zaman.
Tamam, sonra siz böyle görüşmeye devam ettiniz gizli gizli. O sana telefon aldı.
Evet.
Sonra telefonda yakalanana kadar, yani yakalanmasaydı bu böyle gizli gizli devam mı edecekti?
Edecekti.
Tamam, sonra ama hamilelik mevzusu işin içine girince demek ki sen ona böyle bir şey söyledin.
Söyledim.
Ne dedin?
Aa demeyin bir kere.
Sonra gittin hastaneye, dedin hamile olabilir miyim dedin.
Gitmedim.
Ha, gitmiş gibi mi yaptın?
Evet.
Sonra çıktın ne dedi? Çıktın hamileyim mi dedi?
Evet.
O ne dedi?
Hiçbir şey demedi. Gidelim dedi o zaman dedi. Tamam dedim ben de.
Peki sen hastaneye girdin çıktın mı?
Yani adamı
Hastaneye bile girmedim. Sağlık ocağına gitmiştim.
Ha, ama başka bir şey için gitmiştin.
Evet.
<laughs> Sonra peki zaman geçince siz kaç aydır kaçıksınız? <laughs>
<laughs> 3 ay. 3 ay.
Bebek 3 ayda ne oldu bebek demedi mi adam?
<laughs> Biliyordu zaten. <laughs> Söylemiştim sonra.
Sonra ne dedin?
Yok dedim demiştim.
Seni kandırmak için böyle söyledim dedin.
Hı hı.
O ne dedi?
Bir şey demedi.
Beni ne kadar seviyorsun? Böyle numara yaptın, iyi mi oldu dedi.
Evet.
He?
Evet.
Sen de o zaman hamileysen kaçalım deyince seni sevdiğini anladın.
Evet.
Sevginin yanına geliyorum. Sevgiyi almak için geliyorum.
Tamam çabuk gel sen.
Ben senin için her şeye razıyım.
Tamam, bekleyeceğim seni.
Tamam.
Tamam.
Bak sana şuradan bir uçarım.
Söyleyecek.
Sana şuradan bir uçarım.
Heh.
Sen kendine uçağı orada.
Yalnız Muammer Sevgi'ye başlık parası da verirse. <laughs> Siz aşık mı oldunuz?
Evet.
Peki o size aşık mı?
Evet.
Aşk nedir?
Ölümüne birlikte olmak ne olacak ki aşk?
Peki siz de mi aşık oldunuz?
Evet.
Ya gerçekten aşık mı oldunuz birbirinize? Bir anlatır mısınız? Hakikaten merak ediyorum.
Cenab-ı Allah'ın denizindeki su kurursa benim aşkım o zaman kuruyacak.
Vay. Cenab-ı Allah'ın denizindeki su kurursa sevgiyle benim aşkım da o zaman kuruyacak diyor.
Evet.
Allah Allah.
Ne sevgiymiş bu ya vallahi.
Aynen böyle söylüyor.
Ne kadar sürecek?
Ömür boyu.
Ya vallahi bir taraftan da hayran olmamak elde değil yani.
Ya sanki 16.
Bak gerçekten, gerçekten mi böyle? Bir dakika, dur bir dakika abicim ya, sen de bir alemsin, bir dur ya. Yani insanı da erkeklerden soğutuyorsun. Bir dik dur şöyle.